Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Benim adım İdil.
Benim adım Nisan.
Bugün sizlerle beraber bir challenge yapacağız ilk defa.
Karnım ağrıyor.
Arkadaşlar bizim burada böyle paketlerimiz vardı. Hatta bunların iki tane vardı. Biz onun içindeki lollipopları buraya çıkarttık.
Bu senin mi benim mi?
Bu benim. Ve biz onun içindeki şekerleri buraya çıkarttık, döktük.
Porno değilim.
Bu benim. <laughs> Bu benim kalem.
Bu da benim kalemim.
Bu benim pipetim. Bu da ablamın pipeti.
Bu benim pipetim.
Babamın telefonundan.
Bunu tutabilir miyiz? Benim Brawl Stars hesabım orada canım, girmezse girersen mi girme.
Arkadaşlar burada babamın diyorum. Babamın telefonundan dakika Babamın telefonundan dakika ayarladık.
Babamın diyeceksin zaten.
Bir dakika.
Dur bir, sen gösteremiyorsun.
Bir dakika. Dur bir bırak.
Kardeş kavgası.
<laughs> Arkadaşlar
Heh, gözüktü.
bir dakika gözüküyor. Evet.
Evet, başlayalım mı?
Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız?
Fazla uzatmayalım çünkü.
Böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Oyunumuzun aslı bu.
Akciğeri say, esini getirsek hepsini bitirir var ya.
Akciğer. Akciğer ne alaka? Neyse.
Akciğer, karaciğer.
<laughs> Abi sus tamam.
Yeah. Ve bu arada duyurum var. Kadir arkadaşımızın doğum günü kutlu olsun.
Arkadaşlar oyun konsolu doğum günü kutlu olsun. Hadi.
Zaten ama
Arkadaşlar 2 gün önce doğum günüydü. 28 Aralık'ta yani. Benim de doğum günüm 3 gün önceydi. Yani benim doğum günüm 23 Aralık'taydı.
tekrarlıyorum.
Onun doğum günü de 28 Aralık'ta. Doğum günü kutlu olsun Kadir.
<laughs> Tekrarlıyorum, arkadaşımız Kadir'in doğum günü kutlu olsun ve devam ki.
Devam.
3, 2, 1.
Başlıyoruz bu arada. Oha ucundan tuttum. <laughs> Oha! <laughs> Tırmala gidiyor.
<laughs>
Bana akciğer lazım acilen. <laughs>
Benim lazım değil mi?
Olmayan beynime de beyin ekleyemezsiniz herhalde. Hepsini topladım ya.
Ben de turuncu.
Ay gülesim geliyor. <laughs> Ya biraz yavaş git, yavaş git.
Ya bırak. Hile bak.
<laughs> Ölüyorum. <laughs> Ölüyorum, biraz yavaşla.
<laughs>
Ya arkadaşlar benim bu kadar oldu.
Evet sayalım. Ağlayın.
Ya 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Tamam. Ye. Bir tane de ağzına sokacaksın. Cezalısın. Cezalı olanlar bundan bir tane yiyor.
Aynen.
Eden.
Ha.
1, 2. Bak cezalı sen ne yedin? Hangi renk yedin? Cezalı olanlar bunu yiyor. Cezasız olanlar bunu yiyor. Ne kadar zekice.
Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Burada tadı çok güzelmiş. 3 el yapacağız. Sona bıraktın değil mi? Arkadaşlar aromaları çok güzel bu arada. Bu arada bunun üstündekini de okuyalım. Elma, portakal, limon, ahududu aromalı.
Aa, yeşilin tadı çok kötü.
İç çiğnenene ne?
Tadı çok kötü. Aha.
Bence tadı çok güzeldi.
Elmalı ama ekşi. Abi.
Neyse hadi. Arkadaşlar tekrardan yapıyoruz bu arada.
Teker teker yiyeceğiz ya her renkten.
Arkadaşlar bu arada teker teker her renkten yiyeceğiz derken en sonunda.
Hı.
Ama bu arada 3 el yapacağız. 2 elimiz kaldı.
Hala yutamadım.
Round 2'deyiz. Şimdi başlıyoruz hemen. Bu sefer birazcık yavaş yap.
Dur yutamadım.
Tamam mı? <laughs> Hadi.
Dur ben.
3, 2. Diye artık ya. 2 tane attı sanki ağzına. 3, 2, 1.
<laughs>
Lan!
Git git.
Yavaş gel.
Cehennemin dibine gitmiyorum arkadaş.
<laughs> Ama ya bunu koyuyorum.
Ya bana ne?
<laughs> Tamam attım.
At şunu.
<laughs> Ya.
Ya İdil!
<laughs> Ya ama sen de at o zaman.
Bana ne? Ya hakkımı yiyor.
<laughs> Çünkü ben hak yediciyim. Ya öf, yapamıyorum ya. Al işte.
Tam bunu alıyorum, sinirim bozuldu.
Ben hemen atayım ağzıma diyeceğim de.
Dur be.
Ya öf sizin gibi ya.
Sus bir sen de ya.
Şunu gireyim.
Eve daha yeni geldi.
Ses geldi mi? Tamam. Ben ilk öncelikle şunu ağzıma atayım dermişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ağla.
Ay, demin daha fazla toplamışım en azından.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yine 14.
Hangi renk yedin?
Aa, çok ekşi.
Birazcık ekşiler. Bu arada round 3, yani son eldeyiz.
Biraz. 15 el yapacağız.
Hemen geçiyor. 5 el. Ama hayır ya.
6 dakika oluyor. 60 dakika, 6 dakika kullan.
6 dakika mı? 16 dakika.
6 dakika seni kız.
Bakayım. 6 dakika olmuş harbiden ya. Allah'ım yani.
İlk defa bu kadar az bir video çekiyorum.
Neyse 5 dakika.
Bekleyin.
<laughs> Ya Rabbim. Ben bu sefer birazcık yukarıdan yapacağım arkadaşlar. <laughs> Neden acaba? Söyle.
Esin'i görseniz doğum gününde.
Benim doğum günümde
Şişiremediğimiz balonları şişirdi ama ben de şişirdim tabii.
80 tane.
Esin'le ikimiz aynı balonları şişirdik.
Bu arada şu şifreyi görenler hemen unutsun. Evet, neyse. Başlat. Hadi.
3, 2, 1.
<laughs> Hadi hayırlısı. Kız istemeye gidiyorum. <laughs> Nerede durduğunu gördünüz mü?
Boş konuşma, çok çalış.
Ya ama ben oynamıyorum ki ya. Ya ben önceden başladım, 8-10 tane yaptım. Çocuk hala aynı sayıda ya.
14 çıkarsa 14 uğurlu sayayım.
Ya öf abi ya.
Akciğer gitti. <laughs>
Ben kazandım abi bu sefer. Bırak onu, bırak onu.
Hayır. Tamam. Evet, sen de kazandın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Oh, oldu.
Dur atmayın daha. Hemen atmayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ay bakalım. Ben kaçtım 16. Eşit. Sen niye sarı yedin? Sen niye sarı yedin?
Söyleyememiştim.
Ama bence eşit yapanlar sarı yesin.
Abi, abi. Bu kız yemin ediyorum ya.
Tamam mı? Bence bu kadar yeter.
Ne? Hayır. Son bir el.
Tamam. 4 el olsun.
<laughs> Üzgünüm.
<laughs>
Öptüm.
Gözüküyor mu bu?
Ya. Ben altı yapıyorum. Daha da güleceğim. Kıt.
<laughs> Hadi.
Kuş beyinli.
Hadi başlat.
Bak şu kuşun gibi beynim var.
<laughs> Onda beyin mi var? <laughs> Hadi.
Ne bu? Lan öyle yapma.
Ben onu güzel tutmuştum ya. Nerede şimdi bu? Gel 2 saat bunu ara şimdi. Buraya geri atıyorum. Çünkü hiç uğraşamam.
Cehennemin dibinde. Ya. Durun bir bekleyin.
Arkadaşlar biz hemen geliyoruz.
Devam ki.
Devam ediyoruz. Bu arada dakika ne oldu? Ben başlatmış mıydım?
Akciğer gitti. Ya!
Ben <laughs> başlattım.
Aa başlatmış, aferin. Kıt. Kıt olduğunu söyleyenler like atsın. İdil.
Hayır ben niye kötüm ki? <laughs> Ablam beyinsiz diyenler like atsın.
Ya İdil!
<laughs> Arkadaşlar bence herkes like atsın. Hiçbir sebebi yok.
Aynen. Aynen. Evet devam edelim.
Arkadaşlar geri geldik. Geri geldik.
Az kalsın videoyu kapatıyordu bu deli.
Geri geldik arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım başlayalım.
1, 2, 3.
Oha oha. Koyuyorum ama bana ne? Ya sen de biraz yavaş git artık.
Hı hı. Bekle.
Dur dur dur. Bir dakika niye dolmadı? Ben kazandım bu sefer.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
İkimiz de eşit kalır.
Sayıyoruz arkadaşlar. Bu arada sömürdük. <laughs> Sömürdük.
<laughs> 2 saat şey olmadı.
Şuna bakar mısın? Kalan iki tane şey ya. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Bu sefer turuncu yiyeceğim. Nefes gitti.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Herkes nefes seslerini duyan var mı? <laughs> Ben neden ağlıyorum? Rekor!
Ben bu sefer arkadaşlar turuncu renk yiyeceğim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Allah. Ben camı açacağım. Benimkisi bir tane fazla.
Renk katana sanırım eşit. Aa.
Şimdi <laughs> her renkten birer tane al. Her renkten birer tane al.
Şimdi bunun tadına bakacağız. Onlara göre arkadaşlar puan vereceğiz. Pipetlerimizi şöyle koyalım.
Portakal.
Telefon da gerek yok.
Tadı berbat. Tat berbat.
Evet. Şimdi arkadaşlar hemen tatlarına bakıyoruz. Ben ilk önce sarıdan başlayacağım.
Kafa gitti bende.
Sarı başlayacağım. Şöyle bu arada.
Sarılar gelsin.
Sarı kombin. Evet. Birazcık ekşi gibi. Ekşi gibi. Bayağı güzel.
Ekşi ayranı çok severim ama.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
9.
Sarıya.
9.
10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi ben bundan başlıyorum.
Nedenini söylüyorum. Nedenlerini de söylüyorum.
Nedeni çünkü arkadaşlar ekşi ama ben böyle birazcık ekşi tatları sevdiğim için çok güzel.
İlk kısmı ekşi olduğu için dilim uyuştu.
10 üzerinden 10.
Hı?
Hemen geliyoruz.
Devam ediyor.
Geliyor, devam ediyoruz. Şimdi ben bundan başlıyorum.
Ha, ben de başlıyorum.
Arkadaşlar. <laughs>
Hop.
<laughs>
Abi.
10 üzerinden kaç puan veriyorsun? Arkadaşlar 10 üzerinden 9 veriyorum. Gerçekten çok ekşi.
9.
Ekşi seviyorum dedim ama o kadar da değil.
Aman. Bak bu daha ekşiymiş. Bak.
Aynen.
En tozlusunu yine tadıyorum. Bakın ben. İyi bakın. Çok tozlu.
Şöyle göstereyim ben.
Ben.
Çok çok tozlu gerçekten gözüküyor zaten. Bir tekrar tadına bak. Gerçekten çok şey ekşi arkadaşlar. <laughs> Sen bir de hepsinden şey yap. Evet, ben şimdi yeşilden başlıyorum. Şöyle. Yeşiller çok güzel bence.
Kafa gitti bende. Çok ciddiyim bu sefer.
Birazcık emiyorum. Şuna bakar mısınız nasıl oldu?
Oh, bana da göster. Mısırk. Dur ben.
Bu ne?
Sıkaz. Durun ben. En ekşisini alacağım.
Bunu bırak.
Ya.
Bu senin yediğin miydi? Şöyle bırakalım.
Aynen.
Simlerin arasında şu an.
Dudağım ekşidi.
Tamam. Şimdi 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Son portakal. Hangisini tattık biz?
Bunu taktık.
Hihihi, tabii ki de 0. 0 dermişim. Tabii ki de 9.
Arkadaşlar ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Sarıyı biz sattık mı ya?
Ya iyi misin?
Evet.
Koy onu yerine. Ben şimdi bunu tadıyorum.
Tadıyoruz. Ha, ben de tutuyorum.
Onu bırak. Bunu tadıyoruz.
Tutuyorum.
Tadıyoruz. Hadi başlayalım. Hepsi birbirlerinden ekşi. Şu hariç.
8.
7. Abi.
Bir gitti bende. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Ne? Bekle. Hı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup Sizleri seviyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Ve son duyurumuz, arkadaşımız Kadir'in gerçekten doğum günü kutlu olsun.
Benim doğum günüm kutlu olmasın.
Ya. Ama Kadir'in de doğum günü hiç görmedik ki Kadir'de zaten.
Aa. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim.
Kadir.
Bir dakika. Kadir'in doğum günü 28 Aralık'taydı. Benim doğum günüm de 27 Aralık'taydı. Benim doğum günüme 3 gün, benim doğum günümden 3 gün geçti. Kadir'in doğum gününden de 2 gün geçti.
Ve bu arada Kadir bizim arkadaşımız ama maalesef oyundan ya.
Oyunda. Gerçek olsaydı keşke. Oley. <laughs> Neyse.
Kadir sanırım 14 yaşında. 14 mü?
Oha. 13.
13 mi 14 mü?
14 oldu çocuk.
12 ya da 14'ün arasında.
14, 14, 14. 13 yaşındayım dedi, 14 oldu. Ama arkadaşlar ben 13 yaşında değildir diye düşünmüştüm. 13 yaşındayım dedi.
12-14 arasında Kadir şu an bize kızmıştır eminim.
Neyse boş ver aman ya.
Pardon, benim laf gitti mi?
Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Neyse
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
arkadaşımızın doğum gününü kutlayalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.